Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Aile Haftası'nı çeşitli etkinliklerle kutluyor. Aile Haftası etkinlikleri kapsamında Gazi Caddesi'nde kortej yürüyüşü düzenlendi. Aile Haftası kapsamında Türkiye genelinde farkındalık çalışmaları gerçekleştiriliyor. Çorum'da da Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından toplumun tüm kesimlerinin aile değerleri konusunda bilinçlendirilmesi, aileleri destekleyici faaliyetlerin teşvik edilmesi, ailenin güçlendirilmesi amacıyla çeşitli faaliyetler yürütülüyor. Gazi Caddesi'nde "Biz Büyük Bir Aileyiz" sloganıyla aile temalı kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Valilik Hizmet Binası önünde toplanan katılımcılar Hürriyet Meydanı'na kadar yürüdü.
Birleşmiş Milletler tarafından malumunuz bu hafta Aile Haftası olarak belirlenmiş durumda. Bundan dolayı da Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından bir dizi etkinlik e, yapılacak. Bunların işte e, en önemlilerinden bir tanesi de bugün bir araya gelmemizdi. Kalabalık bir şekilde "Biz büyük bir aileyiz" sloganı adı altında valiliğimizden başlayıp buraya kadar yürüyüş gerçekleştirdik. Bu hafta kapsamında yine Aile Haftası ile ilgili çok önemli ve çok güzel etkinliklerimiz olacak. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.